Bricscad'de bir koni çizmek için Solids araç çubuğundaki Cone komutunu kullanmamız gerekir. Şimdi komutumuzu çalıştıralım ve bir örnek yapalım. İlk olarak koninin tabanını oluşturmamız gerekir. Tabanı oluştururken komut satırında çıkan iletiler silindir komutunda gördüklerimizle aynıdır. Taban kısmı oluşturduktan sonra koninin tepe noktasını belirlememiz gerekir. Bu yüksekliği klavyeden değer vererek girebileceğimiz gibi mouse'la istediğimiz noktayı da işaretleyerek yüksekliği belirleyebiliriz. Yüksekliğimizi belirlerken komut satırındaki Axis Endpoint bölümüne girersek yatık bir koni çizebiliriz. Bu bölümde silindir komutundan farklı olarak Top Radius bölümü vardır. Bu bölüme girdiğimizde ise üst kısmı kesilmiş gibi bir koni elde edebiliriz. Burada yapmamız gereken silindir tavanındaki çemberin çapını belirlemek olacaktır. Takoz çizimi için Solids araç çubuğundaki Wedge seçeneğini seçmemiz gerekir. Komutumuzu çalıştıralım ve bir örnek yapalım. İlk olarak takozumuzun tabanını çizelim. Daha sonra bir yükseklik vererek çizimimizi oluşturalım. Bu komut kullanış ve alt bölümler olarak box komutuna benzerdir. Çizdiğimiz bir kutuyu çapraz olarak kestiğimizi düşünebilirsiniz.